Gösteri Yürüyüşü ve Atatürk. bin dokuz yüz otuz dört yılında bir gün Ankara Türk Ocağı'nda Ankara'nın tüm bütün aydın kadınları bir toplantı yaptık. Konuşmacılar Türk kadını da milletvekili seçilme hakkı vermesi isteyen hayati konuşmalar yaptılar. Sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar bir gösteri yürüyüşü yapılmasına karar verildi ve hemen uygulamaya geçildi. Yürüyüşü meclisteki çalışma odasında bulunan ve olayı hiç bilmeyen Atatürk duymuş. Çevresindeki milletvekillerine bakın bakalım hanımlarımız ne istiyorlar demiş. Gidip konuyu inceleyen milletvekilleri telaşlı haliyle karşısında Atatürk, arkadaşlar, kadınlarımız haklıdırlar. Hemen kanun tasarısı için çalışmaya başlayın emri vermiş. Bundan sonra hedefimiz merakla izlediği çalışmaya başladı. Bundan sonra hepimizin merakla izlediği çalışmaya başladı. Önce teşkilatı esasıya kanunu bazı maddeler değiştirildi. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte kabul edilen bu değişiklikle kadınlar milletvekili olma için seçme, seçilme hakkı tanındı. Böylece Türk kadını Türk erkeği ile tam manası ile eşit düzeye getirmesi sağlamış oldu. Olay dünya çapında yankılar yarattı. Birçok ileri ulusun kadını Türk kadını örnek alıp ülkenin yöneticilerden aynı hakkı istediler. Gösteri Yürüyüşü Atatürk hikayesini beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Like atın. Bu çok örnek bir hikayedir. Atatürk hikayelerinden bir tanesidir. Görüşmek üzere, bay bay.